Evet, Kazakistan'da ülkenin bağımsızlık mücadelesinin simgesi haline gelen Jeltoksan olaylarının otuz beşinci yıl dönümü on altı Aralık bin dokuz yüz seksen altıda Almatı şehrinde meydana gelen olaylar sonucu yüzlerce genç hapse atılmış, iki yüz kişi hayatını kaybetmişti. Her yıl olduğu gibi bu yılda olaylarda hayatını kaybedenler için anma törenleri vardı.
Kazakistan'ın siyasi tarihinde en önemli ayaklanma on altı Aralık bin dokuz yüz seksen altı yılında gerçekleşti. Almatı şehrinde meydana gelen olaylar sonucu yüzlerce genç hapse atılmış, iki yüz kişi hayatını kaybetmişti. Protestoların ana sebebi Kazakistan Komünist Partisi Merkez Komitesi'nin ilk sekreterliğine Kazakistan coğrafyasına, tarihine hakim olmayan Sovyet kökenli Gennady Kolbin'in atanması oldu. Kazakistan'da bugün Jeltoksan olaylarının şehitleri anıldı. Ülke bağımsızlığı için verilen mücadelenin otuz beşinci yıl dönümünde Almatı'daki anıta çelenk bırakıldı. on altı Aralık bin dokuz yüz seksen altı olaylarına katılanlar ve Kazak milletinin kurtuluşu için mücadele eden kahramanlar düşüncelerini T R T'ye anlattı.
Сол кезде театр және
O zamanlar üniversite son sınıftaydım.
оқып жүрген кезім.
Diploma almama az kalmıştı. Koneyev'in görevden alındığını, yerine Kolbin'in geldiğini duyduk. Bu durum halk tarafından hoş karşılanmadı.
Міне,
Arkadaşlarımla toplandık.
осы
Öğrencilerden meydana gelmelerini istedik.
жағдай болды,
on yedi on sekiz Aralık tarihlerinde meydan adeta savaş alanına döndü.
болды. Келді. Міне,
Askerler bize güç kullandı. Olay sonrası mahkemeye çağrıldım ve dört yıl hapis cezası verdiler.
Бұрынды болмаған мынау.
Gençlerin ayaklanması Sovyet için zor bir darbe oldu. Yiğit ruhlu gençlerimiz ellerinde silahı olmasa da Sovyet dönemindeki adaletsizliğe karşı durdu. Bizim güçlü olmamız, kahramanlığımız, özgürce yaşamak köklerimizden geliyor. Aynı şekilde gençlerimizin de böyle niteliklere sahip olduğunu düşünüyorum. Gelecekteki umudumuz gençlerdir.
Батырлығымыз, ата бабаларымыздың.